Belki de bu motoru aldıktan sonra satmayı isteyen arkadaşlarım birçoğu bu durumdan müzdarip olabilir. Yani görmüş olduğum kronik sıkıntı olarak belki bunu söyleyebilirim. Şimdi özellikle bu motosikleti alacak arkadaşların bilmesi gereken bir şey daha var arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için faydalı olabileceğini düşündüğüm bir video çekmeye karar verdim. İlk videomdan itibaren birçok yorum aldım ve anladım ki bu motosikletin hayranı olan birçok arkadaşımız bulunmakta. Şimdi bu motosikleti ben yaklaşık bir senedir kullanmaktayım. Biraz bu motosikletin gördüğüm artılarından ve eksilerinden bahsetmek istedim arkadaşlar. İlk olarak eksilerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar yakıt fazla yakıyor. Yani belki de bu motoru aldıktan sonra satmayı isteyen arkadaşlarım birçoğu bu durumdan müzdarip olabilir. Ne kadar yakıyor diye sorarsanız ben birçok kere hesap yaptığımda yüz kilometrede üç buçuk ila dört buçuk litre arası yakmış olduğunu görmüş bulunmaktayım arkadaşlar. İkinci olarak ise arkadaşlar cikle ayar istiyor. Ee, nasıl bir ayar diye sorarsanız, şimdi motosikleti aldın, açtık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi karbüratörlü olduğu için cikliği açıyoruz. Ama sonuna kadar açmıyoruz. Sonuna kadar açınca stop ediyor arkadaşlar. Şöyle hafif biraz kısarak açıyoruz gördüğünüz gibi. Hemen vitesi boşa alayım. Şimdi ben bu cikliği ne kadar açarsam o kadar çok devrinin yükselmesi gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir devir yükselmesi söz konusu olmuyor. Yani görmüş olduğum kronik sıkıntı olarak belki bunu söyleyebilirim. Ya bunu yaptırmak isteyenler varsa yaptırabilir ama ben bunu kendime çok sorun etmedim. Nasıl bir yol izlediğimi merak edenler varsa eğer şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi soğuk, yani böyle normal bir havada sorun olmuyor bu ama soğuk havada motosikleti çalıştırmak için uğraşmayın diye gördüğünüz gibi cikliği buraya kadar getiriyorum ve manuel olarak gaz veriyorum arkadaşlar. Çok fazla motosikleti yormadan gördüğünüz gibi devir iki bin ile üç bin arasında bir gaz veriyorum. Bu şekilde bir dakika boyunca tuttuktan sonra motosiklet herhangi bir stop etmesi gibi bir durum söz konusu olmuyor arkadaşlar. Üçüncü şeye gelecek olursak arkadaşlar, yakıt göstergesi sonlara doğru biraz saçmalamaya başlıyor. Hani e, alıyorsun benzini fullüyorsun, belli bir yol yaptıktan sonra bakıyorsun, örnek veriyorum, bugün gittin motosikleti bıraktın, sabah aldın. Yani akşam bıraktığında üç gösteriyorken sabah bakıyorsun bir gösteriyor. Ya da yolda bir ile iki arasında değişiyor sürekli. Hani bu normalde ucuz olan, yani iki yüz elli cc altındaki motosikletlerde görmüş olduğum bir durum arkadaşlar. Bunu da motosikletin dezavantajı olarak değerlendirir mi? Sizlere bıraktım.
Dördüncü ise arkadaşlar motosikletin benzin filtresi yok arkadaşlar. Orijinalinde olmadığı için ben de sonradan taktırmadım. Taktırmak isteyenler de e, ucuz değil de biraz daha kaliteli bir benzin filtresi almasını tavsiye ederim. Şimdi e, benzin almaya giderken özellikle mesela motosiklet karbüratörle bunu özellikle bahsedeyim size. E, benzin almaya gittikten sonra motoru aldığınız zaman benzinci arkadaşlarımız, pompacı arkadaşlarımız bu kapağı şöyle şöyle şu şekilde açık bırakıyor arkadaşlar. Hani benzini dolduran kişi açıp da benzin ne kadar kalmış diye baksın diye bu şekilde açık bırakıyor. Bazen bizim dalgınlığımıza gelebiliyor. Ben mesela birkaç kere bu şekilde belli bir yol gittiğimi hatırlıyorum arkadaşlar. Allah'tan hani yağmur falan yağmıyordu. Çünkü e, benzinin içerisine su karışması biraz sıkıntıya neden olabilir. Bu nasıl bir sıkıntıya neden olur diye sorarsanız hani karbüratörünüzü temizlemek zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Onun için yağışlı havalarda, yani benzinciye gittikten sonra muhakkak benzin kapağınızı kontrol edin. Mesela bazen yarım yapıyorlar, kapalı sanıyorsunuz ama iyice bir bastırın arkadaşlar. Ee, sonra karbüratörü temizlemek zorunda kalmayın. Çünkü bu karbüratörün içinde bir iğne var arkadaşlar. Benzinin içinde e, su olduğu zaman bu iğne bu iğneden su geçmiyor arkadaşlar. Onun için karbüratörünüzü temizlemek zorunda kalabilirsiniz. Beşinci dezavantajı ise arkadaşlar motosikletin normalde orijinalinde farları halojendi arkadaşlar. Bu da özellikle akşamları aşırı bir şekilde sıkıntıya sokuyor. Yani önünden mesela insanlar yürüyor. Arkasına dibine kadar yanaşıyorsun ve seni fark etmiyorlardı. Ee, aynı şekilde e, arabalar da seni çok fazla fark etmiyordu. Normal bir sokakta gidiyorsun. Ara sokaktan adam çıkıyor, birden karşına çıkabiliyor. Çünkü farı yeteri kadar aydınlatmıyor arkadaşlar. Ee, ben de bundan dolayı gördüğünüz gibi led far taktım. Şu an hava aydınlık olduğu için size bunu gösteremeyeceğimi sanmayın. Ben önceden bir video hazırladım arkadaşlar. Önceki hali ve sonraki halini şimdi birazdan paylaşacağım. Bunu da bakıp da siz de karar verebilirsiniz artık.
Evet arkadaşlar, orijinal R N yüz seksen farı bu şekilde aydınlatıyor. Yarın sakatlık çıkmazsa eğer yeni aldığım farı takacağım. Evet, gördüğünüz gibi aldığımız farın son hali de bu şekilde.
Led farımızın açık ara ne kadar önde olduğunu siz de gördünüz arkadaşlar. Altıncı dezavantajı ise arkadaşlar biraz debriyajımız sert. Ee, özellikle motosikleti rödaj yapacak arkadaşlar için söylüyorum. İlk iki bin beş yüz kilometreye kadar biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hani şöyle söyleyeyim, örnek veriyorum, vitesi birden ikiye taktığınız zaman hızlı bir şekilde çekmediğiniz zaman bazen boşa düşebiliyor. Ama iki bin beş yüzden sonra böyle bir sorun kalmıyor. Bunun için tabii ki kullanmış olduğunuz yağın da bunda çok büyük bir etkisi var arkadaşlar. Onun için ben e, her zaman sizlerden tam sentetik yağ kullanmanızı tavsiye ederim. Son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar.
Ee, şimdi görmüş olduğunuz gibi benim ekranda trip metreyi görüyorsunuz. Kilometreyi değil de trip metreyi gösteriyorsunuz. Ben her yakıt değiştirdikten sonra bunu sıfırlıyorum. Her yüz elli kilometre ile iki yüz kilometre arasında benzin almaya gidiyorum arkadaşlar. Bunu da nasıl sıfırladığımı merak edecek arkadaşlar varsa şöyle göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi kilometre göstergesindeyim. Şuraya bir kere daha bastığım zaman gördüğünüz gibi trip metreye geçmiş bulunmaktayım. Her benzin istasyonuna gittikten sonra arkadaşlar, yakıtımızı aldıktan sonra şuna iki saniye üç saniye basılı tutarsanız eğer bu trip metre sıfırlanır. Yani yakıt göstergesine bakmak zorunda kalmazsınız. Her yüz elli ila iki yüz kilometre arasında yakıt değiştirirseniz sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi özellikle bu motosikleti alacak arkadaşların bilmesi gereken bir şey daha var arkadaşlar. Motosiklete yedek ya benzin deposu var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir çubuk var. Benzininiz bittiği zaman arkadaşlar bunu şöyle şu şekilde yukarıya doğru kaldırıyoruz. Benzin aldıktan sonra bunu bu şekilde aşağıya indiriyoruz.
Yolda kaldığınız zaman benzininiz bittiğinde ya da benzininizin bitmeye yakın olduğu zaman bu çubuğu havaya doğru, yani tam dik bir şekilde yukarıya doğru kaldıracaksınız arkadaşlar. Bu da sizi on kilometre ile otuz kilometre arası daha götürebileceğini düşünüyorum. Şimdi motosikletin biraz da avantajlarından bahsedeyim arkadaşlar madem. E, motosikletin en büyük avantajı arkadaşlar, sıfır motosiklet kategorisinde değerlendirecek olursak ucuz olmasını söyleyebilirim arkadaşlar. Yani motosikletin şu anda e, sıfır herhalde satılmıyor. E, stoklar tükendi galiba. E, ve yeni bir anlaşma sağlanmadı. Onun için artık iki bin on sekizden sonra bu motosikletin yeni modelini göremeyeceksiniz Türkiye'de. Ama Tayland'da firma bu motosikleti iki bin on dokuz modeline çıkardı zaten. Bunu da önceki videolarımı izleyen arkadaşlar varsa fikir sahibi olabilir. Yani motosiklet yüz elli C C kategorisine bakacak olursak sıfır kilometre motosikletlerin arasında en şık ve en ucuz olanını söyleyebilirim arkadaşlar. İkinci en büyük avantajı ise arkadaşlar motosikletin parçaları inanılmaz ucuz. Yani şöyle söyleyeyim, en kötü bir zincirini mesela değiştirmeye kalksanız herhalde yüz T L civarındaydı en son baktığımda. Bunu da yetkili servisten değil de arkadaşlar bir tane bir site var, ben aşağıya eklerim. O siteden motosiklet parçası sipariş edebilirsiniz. Herhangi bir motorcudan ya da yetkili servisinizden de takabilirsiniz bu şekilde. Çünkü yetkili servisleri biraz size oyalayabilir arkadaşlar. Siz kendiniz sipariş verdiğiniz zaman bir hafta içerisinde gelir. Siz de aldığınız gibi yetkili servise götürürsünüz, işinizi görürsünüz arkadaşlar. Üçüncü söyleyeceğim şey ise motosiklet başlangıç motoru olarak gerçekten çok pratik. Yani bu motoru alırsın, iki üç ay sonra kendine bir özgüvenin gelir arkadaşlar. Ondan sonra başlarsın üst model motosikletleri araştırmaya. Ya bunu değiştirsem mi, artık bana yetmiyor demeye başlayacaksın. Yine bir avantajından daha bahsedecek olursak, yani motosikletin bariz bir kronik sorunuyla karşılaşmadım. Dediğim gibi en kötü şu cigli biraz manuel olarak gaz vermek gerekiyor. Onun haricinde herhangi bir sorun yaşamadım arkadaşlar.
Beşinci avantajından bahsedecek olursak arkadaşlar, motosikletin fren performansı gerçekten iyi. Hani bunu da nasıl iyi? Sadece arka freni kullanırsan sorun yaşayabilirsin ama motosikletin ön frenini ve arka frenini randımanlı bir şekilde kullanırsan herhangi bir sorun yaşamazsın ve gayet de seni tatmin edebiliyor. Altıncı avantajı ise arkadaşlar, motosikletin parça kalitesi çok tatmin edici. Yani ucuz diye hemen yerden yere vurmayın. Gerçekten e, bizzat gözümle şahit oldum. Yani bunu da size uzun uzun olarak anlatmayayım. Ama parça kalitesi gerçekten fiyatına göre tatmin edici. Motora bu parayı verdiniz diye çok ezik bir motor aldığınızı sanmayın arkadaşlar. Yine motosikletin bir avantajı daha arkadaşlar. Motosikletin gördüğünüz gibi burasında bir U S B girişi var. Bu da iki amper gücünde. Ee, bu şekilde telefonlarınızı hızlı bir şekilde ya da e, kameranızı ya da herhangi bir elektronik aletinizi hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Bununla işiniz bittikten sonra şöyle kapatın ki arkadaşlar hani su girip de sorun yaşamayın. Yine motosikletin bir avantajından daha bahsedecek olursak motosiklette vites göstergesi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vites boşta. Ee, bunu niçin söylüyorum arkadaşlar? Şimdi iki yüz elli C C altındaki birçok motorda bazen iki yüz elli C C motorlarda da var bu. Ee, vites göstergesi koymuyorlar arkadaşlar. Bu da e, yeni başlayan arkadaşlar için sorun olabilir. Yani ben fazla ekrana falan bakmıyorum ama e, bu vites göstergesini görmek benim hoşuma gidiyor. Çünkü bazen trafikte kararsız kalabiliyorum. Yani motor birde miydi, ikide miydi? Ee, özellikle durur vaziyetteyken gerçekten çok fazla önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Mesela Kawasaki'nin iki yüz elli C C'lik motorlarında S L için konuşacak olursam e, vites göstergesi yok. Yani böyle kuvvetli bir motosiklet için vites göstergesinin olmaması bence çok büyük bir dezavantaj. Ha yine dediğim gibi iki yüz elli C C altındaki birçok motorda vites göstergesi bulunmuyor. Yeni motosiklet kullanıcısıysanız eğer ben e, her zaman vites göstergesi bulunan motosikleti tercih etmenizi tavsiye ederim. Şu anlık söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Lafı fazla uzatmak da istemiyorum. Sizler de böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani ben de istiyorum sizler için her gün bir tane video atmayı ya da en kötü haftada bir video atmayı ama böyle çok kuru bir kalabalık istemiyorum. Yani gelen takipçiye oranla video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, sizler de çıkmış olduğum bu yolda beni yalnız bırakmayacağınızı düşünüyorum. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Tekrardan kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.